Yasal uyarı. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herkese merhaba. Vakıf Finansal Kiralama ile birlikteyiz. Vakıf Finansal Kiralama bayağı spekülatif bir şekilde yükselmiş ve sonrasında görmeye alışık olduğumuz şekilde şelale görünümü oluşmuş. Çünkü çıkarken hacmi görmüş olduğunuz gibi çok düşük. Yani bu taraflarda kalıcı olması tabii ki imkansız gibi bir şeydi. Ama biz şimdi toparlanmasından, ileriye dönük hareketlerin nasıl olabileceği, olur mu bunu konuşacağız. Şimdi yani size 3 tane direnç, 3 tane destek gösteriyorum. Bunlar bizim için önemli direnç ve destekler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hissenin toparlanma sürecinde önemli rol oynayacaklar. İlk başta döndüğü yere bakarsak neredeyse 200 günlük hareketli ortalamaya yakın bir yerden dönmüş. Yani hatta RSI'ye bakarsak RSI aşırı satım bölgesine girmiş. Oradan fırtlamış ve bir geri dönüş olmuş. Yani yavaş yavaş artık bir toparlanma olabilir. Çünkü hisse aşırı satım bölgesine girmiş. Yani chain momentum osilatörüdür. Yani bayağı, yani hisse tarihinde bu kadar çok satılmamış neredeyse. Aşırı satım bölgelerinde hisse. Yani stokastiğe de bakalım. Hepsini göstereyim. Stokastik de aynı şekilde aşırı satım bölgesinde. Onun yerine MTA kanal endeksine de bakabiliriz. O da anlayacağınız üzere aşırı satım bölgesindeki, o da yavaş yavaş bir toparlanma belirtisi gösteriyor. Buralardan güzel bir destek almış. Fakat hissenin toparlanması için birinci direncin üstüne atması gerekiyor. Yani 13.91'in üstüne atması gerekiyor. Bu nasıl olur? Biraz buralarda toparlanır. Burada yeni alımlar, satımlar, bir trade gerçekleşir. Sonrasında hacimli bir şekilde birinci direnci kırarsa artık yavaş yavaş dönebileceğini anlarız. Yani Bollinger Bandlarına baktığımızda da inanılmaz geniş bir Bollinger Bandı var. Ve Bollinger Bandı'nın tam ucundan tepkisini almış. Fakat destek dediğim noktalara dikkat etmek lazım. Yani 9.80, 8.85, 7.02. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. 9.80'in aşağısı direkt 8.85. 8.85'in aşağısı zaten yüzdesel açıdan yine %22 tabanlık bir boşluk var. Ve hisse belki bu kanal içerisinde devam edebilir. Bu 13.91 9.80 arasında. Ama dikkatli izlemek gerekiyor. Yani ne olacağı belli değil. Ama hacimdeki artışlar bir nevi güzel.
Yani toparlanmaya geçebilir. Fakat bu 200 günlük hareketli ortalamaya dikkat edelim. Yani 10.21'in aşağısına sarkmaması önemli. Sarkmadığı sürece toparlanma olabilir deriz ama aşağı sarkarsa daha da fazla düşüşleri görebiliriz. Yani vakıf finansal kiralama bu kadar. Daha fazla söylenecek bir şey yok. Zaten bütün indikatörler de sat vermiş doğal olarak. Bizim dikkat edeceğimiz noktalar buralar. Sabırla beklemek gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer aklınızda bir soru varsa veya analizini istediğiniz bir hisse varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha farklı analizlerden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar.